Hakemler ciddi vites arttırdı. Final bu sene Atina'da. Yani son 2-3 Euroleague maçı gerçekten artık boku çıktı. Hakikaten boku çıktı. Yani şu manada boku çıktı. Abi sen Bacon'a hücum faul çalıyorsun. Tam tersi pozisyonun aynısına savunma faul çalıyorsun. İşte Talen Horton-Tucker arkadan tuttu diye sportmenlik dışı çalıyorsun. Pota altında Tarık'ı itiyorlar turnikeye girerken. Normal faul çalıyorsun. Şimdi bu artık çok benzer anlarda ve arka arkaya pozisyonlarda bunlar artık çok art niyetli olduğu aşikar olmuş hatalar. Yani hakikaten Euroleague hakemleri vites arttırdı. Bugün ben şeyden korkuyorum ve sana Batu ve taraftara, tribüne bugün çok iş düşecek. Biraz onları baskı altına almak lazım. Her gri pozisyonda kabus gibi hakemlerin üstüne çökmesi lazım arenanın bugün. Şeye takılmadan. Tarık'ın üçlüğü kaçmış, Talen Horton-Tucker airball atmış, o top kaybetmiş, Baldwin elden vermiş falan. Bunlara takılmadan hakemin üstüne kabus gibi çökmemiz lazım Olympiacos maçında. Diyeyim ve Dekolo'ya
Orada bir yorum var.
Buyur abi.
Radovic hakem, diğerlerini tanımıyorum. Tanımıyorum demeye çalışmış herhalde. Iron Foot.
Evet.
Abi asıl korkmamız gereken isim Radovic zaten ve ben çıldırıyorum Radovic'in bu maça verilmesine. Ya Panathinaikos maçını bizim elimizden alıp Panathinaikos'a veren adam Radovic'ti burada.
İnanılmaz.
Ve bu adamı tekrar Olympiacos maçında gene bize verdiler. Yani asıl korkmamız gereken adam